Lan Allah bilir şu köpeğin kemiğini bile aldın. Köpek sabahtan beri burada bekliyor ya.
O benim kemiğimi aldı be. Dün kasaptan kemik aldıydım, kemik suyu çorba yapmak için oradan poşeti kaptı gitti. Getir lan onları buraya.
Yuh be sana be yuh.
Hes Cuma. Hes! Yazsana Cuma.
Taktınız siz de bana kafayı ha. Aa, benim hatam yok ki abiciğim. Benim en büyük hatam belki de insanları kendim gibi namuslu, dürüst, haysiyetli bir insan sanmam. Bu hataysa benim en büyük hatam bu. Yazayım bunu yani.
Öyle mi Cuma? Canımı sıkma la benim. Sabahtan beri sayıyor satağını günahını. Seç beğen yaz birini.
Kaç aydır yanında çalışıyorum, sürekli yemyemden kesiyorsun. Misal bu hatanı düzeltmek için bugüne kadar bana ödemen gereken tüm parayı tek seferde benim cebime indirebilirsin. Misal diyorum.
Oldu. Aa, ben sana sanat öğretiyorum be, sanat. Sen herhangi bir sanat okuluna gitsen en az 10 bin liranı alırlar. Şimdi o 10 bin liradan alacağın parayı düş, kalanını ver bakalım bana. Sen borçlusun bana be ya. Ver bakalım borcunu, borcunu ver İsmail.
Ulan bir de borçlu çıktık ya la.
Cuma zeytinyağından betersin ha. Ya sen değil miydin dostuna sahte define haritası satan?
Yuh lan vay vicdansız, bunu da mı yaptın be?
Yapar aga. Cuma bu oğlum. Arkadaş, dost, düşman tanımaz. Alayını öper geçer, hiç affetmez.
Yani yok, evet yaptım. Yaptım ama ben de mağdurdum be ya. Ben de kendi mağduriyetimi kurtarmak için öyle bir şeye gençtik o zamanlar. Vallahi. Define haritası var dediler. Ben de kendimi akıllı sandığım için satıp saldım bütün paramı. Vallahi bu haritaya yatırdım, gömdüm bütün paramı ya. Gençler zengin oldum be ya. Yemin ediyorum zengin oldum. Cuma zengin oldu. Hani dediler ya her mahalleden bir milyoner çıkacak diye. Bu mahalleden de bana nasip oldu be ya. Bak buradan ne çıkıyor? Hop zenginliğin anahtarı. Oğlum bu var ya definenin haritası. Zengin oldum. Yırttım ben artık. Yırttım ben artık. Sonra bu arkadaşım dedi ki bana.
Oğlum sen salak mısın? Define varsa adamlar sana niye satsın? Kendileri çıkarırlar. Çok fena keklemişler seni.
Çok koydu be. İşte o an aydınlandım. Anladım durumu ve bu haritayı benden daha salak birine satmaya karar verdim. İşte Bahri tam da böyle bir adamdı be ya. Ben de Bahri'ye zengin olacaksın oğlum diyerekten sattım o haritayı. Ne yapayım yani? Tabii biraz dost kazığı oldu ama dost olmadan da dost kazığı atılmıyor yani. Sonra da garibanın bütün parasını aldım be ya. Vallahi ondan sonra mahalleyi terk ettim. İzimi tozumu kaybettirdim yani. Kim bilir ne haldedir şimdi. Sefil olmuş mudur acaba be ya? Ha?
Allah senin belanı vermesin lan. Garibin bütün parasını kopardın değil mi? Lan Cuma sen var ya gerçekten, gerçek insan değilsin ya. Allah senin cezanı vermesin. Yaz yaz bunu yaz. Bunu yaz, bu daha iyi.
Ne yazacağım be ya? Ben de mağdurdum oğlum. Kendimi kurtarmak için ona kazık atmak zorundaydım. Ne yapayım yani? Ben de bütün paramı kaybettiydim. Oradan hiç değilse birazcık para kurtarayım dedim. Ay.
Ay Bahri'yi bulmam lazım. Benim ondan çok özür dilemem lazım. Acaba nerelerdedir bu Bahri kim bilir be ya. Kesin onun ahı tuttu. O yüzden işlerim rast gitmiyor be ya. Hep böyle bir yere kadar geliyor ondan sonra olmuyor. Gidip benim onu bulup özür dilemem lazım.
İnşallah acından ölmemiştir garip.
Bence kahrından ölmüştür.
İnşallah sefil olmamıştır o ya.
Seninki de laf mı be Cuma? Adamın bütün malını mülkünü almışsın. Sefil olmayacak da ne olacak?
Ne bileyim ya. Belki Dost Kazığı Mağdurları Vakfı'ndan bir gelir falan vardır.
Nerede?
Neden ne lan neden ne?
Dost Kazığı Mağdurları Vakfı öyle bir vakıf yok mu ya? Yoksa da ben açacağım yemin ederim. Kesin açmam lazım öyle bir vakıf. Ayrıca Bahri'yi bulup özür dilemem lazım. O yüzden belki de işlerim hep bu yüzden kilitli gidiyor be ya. Ahı tuttu adamın bana ahı.
Allah'ı burada.
Yok İsmail yok ya. Bu böyle sosyal medyadan falan bulamayacağız biz bu Bahri'yi be ya. Vallahi bak geleneksel yöntemlere geri dönüyorum ben.
Ne yapacaksın? Gazeteye ilan mı vereceksin?
Gazeteye ilan vermeyeceğim. Artık teknoloji çok ilerlediği için böyle lazerle gökyüzüne bari seni arıyorum nerelerdesin acaba diye böyle yazdıracağım. Çünkü artık teknoloji de ilerledi, böyle indirim falan yapıyorlardır uygun bir fiyata. Değil mi ablacığım?
Doğru doğru.
Ha, doğru doğru tabii.
Ustam be benim için de yanına teyzem seni çok seviyorum yazar mısın sevabına?
İsmail gelişine buradan böyle bir tane çakacağım sana. Yemin ederim Sabri Reis gibi böyle dağlara taşlara uçan kuşlara gideceksin. Nereye gideceksen oraya oturacaksın. Orada ne istersen yazacaksın artık. Oğlum sen ne anlatıyorsun bana, ben ne anlatıyorum sana, sen beni hiç dinlemiyor musun ya? Her şey burada oğlum. Bundan halledeceğim. Eski yöntemler. Al bakalım onu. Aç oradan aç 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 sayfayı. Kim bilebilir, kim bilebilir. Aa Abidin. Abidin'e bak Abidin'e. Aa, A'da değildir, A'da değildir. D'dedir. Dingil Abidin. Buldun bakalım.
Heh, al.
Ver numarasını. Evet. Evet. Çalıyor. <laughs> Alo. Abidin ne yapıyorsun be ya? İyi. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim be ya. Aa, bir şey soracağım sana. Şey tanıyor, hatırlıyor musun sen be ya? 90'lı yıllardan Bahri vardı bizim. Bahri. Hangi Bahri mi? Bizim Bahri be ya. Hani böyle dörtlüydük, sonra ayrıldı, üçlü olduk. Sonra sen ben kaldıydık hani Bahri'yi hatır... Nasıl hatırlamazsan Bahri'yi? Allah Allah, hiç mi yok hatırında falan? Şimdi o biraz deş bakalım. Yok çık. Bahri tanımıyorsan niye uzatıyorum bu kadar lafı Allah'ını seversen be ya. Aa beni de meşgul ediyorsun. Tamam kapat kapat. Kapat da tamam hadi kapat. Of bu hatırlamıyormuş. Bir numara daha var orada dursun. D'dedir o D'de. Dursun dedim çünkü o. Dursun dursun. Dursun lazım olur. Bak lazım oldu.
Heh.
Getir bakalım.
Tamam. Alo, Dursun. Hiç hal hatır'a girmeyelim. Hiçbir konuya bulaşmayalım. Direkt ben sana bir şey soracağım. Bahri nerede biliyor musun bakalım sen? Aa bizim Bahri be. Hatırladın mı? Güzel. Nerede o? Nerede takılıyor? Evi mevi nerede bakalım söyle. Allah razı olsun be. Ver bakalım ver. Aa, ver adresi. Adresi de hatırlıyorsun. Görüşüyor musunuz siz be ya? İyi iyi. Yok yok selamını söyleme, sürpriz yapacağım ben ona. Aa, yazıyorum. Söyle bakalım. Tamam oldu. Ay kalemin ucu düştü neyse ne. Evet. Tamam teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler sağ ol. Yok aramam. Yok kahve mahve gelmemsin ne geleceğim be ya. Vallahi gelirsen de sen yokken gelirim. Yemin hiç muhabbetin çekilmiyor senin Dursun yemin ederim. Bir daha ne arayacağım seni bir daha işim düşünce ararım seni bir daha. Hiç aramam. Tamam hadi kapat bakalım hadi. Aa, çübeçü.
Gözün aydın usta, buldun mu Bahri'yi?
Yok bulmadım ben. Acaba ne buldum ben? Bari bulmadım da ne buldum? Ne anlatıyorum ben sana 2 saattir? Sen ne dinliyorsun acaba? Bu ne saçma bir soru be. Allah'ını seversen İsmail ne anlattın? Biz gidene kadar Bahri açlıktan ölmez inşallah be. Gideyim de şu içimin koru alevi geçsin. Vallahi bir serinleyeyim ama stres yaptım bu adamın olayını ben be ya.
Vay be ustam, ben senin böyle bir insani yönün olduğunu bilmezdim he. Helal olsun.
İsmail inanır mısın? Ben de böyle bir yönüm olduğunu hiç bilmezdim. Ben de kendimi yeni yeni keşfediyorum galiba. Öleceğim lan yoksa ben. Sonum mu yaklaşıyor? Selamın kahve bismillahirrahmanirrahim. İsmail bana bir su versene sana ya. Yemin ederim boğazım kurudu.
Musluk suyu veriyorum.
Artık paramız yok zaten. Musluğu da kaldım yani. Musluk akıyorsa ona da dua edeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.